Şu anda Kore Restorantına gidiyoruz. Yeni açıldı. Sopung Kore. Şu karşıda kırmızı siyahlı balonlu yer. Umarım açılmıştır. <laughs> Açılıyor da olabilir.
Ay çok heyecanlıyım.
Ay yok. Ay, ay gidişe bak. Köpeğe bak nasıl oynuyor. Ay, ay, ay gidiyor. Kavga ediyorlar bak. Ekmek kavgası var orada bak.
Yo, bir şey fırlatıyorlar, parçalıyor şu an, görüyor musun?
Bak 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 bak. Şunlara bak, izleyelim şunları biraz.
Ekmek galiba, evet.
Vay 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 vay. Çok mu açtınız ya? Size bisküvi vereyim mi? Yer misiniz bisküvi? Bisküvi yer mi acaba ya? Merhaba.
Arkadaşlar bugün Bursa geldi.
Güzel Rümeysa bak yavaş yavaş gidiyor bak.
Şu an Bursa'dayım. Bu ben.
<laughs> Bakın Rümeysa yavaş yavaş gidiyor. Bak bir şey kalsa ben toplarım. Bir şey kalsa ben toplarım. Bekleyin peşindeyim.
Bizim şu an kedimiz onu görse ki buna saldırır.
Nasıl toplatıyorlar ekmeği?
Arkadaşlar şimdi bak Zeynep uykusu çok var. Bak Zeynep çekilse ne ayıp olacak.
Olacak vallahi.
Rompiş ne yapıyor? <laughs>
Kemal arkada patlama yapıyor bak, farkında mısın?
Evet, şey yapıyor galiba. Kahve siparişi veremedi. Şu anda kahve siparişi bir kahve gelecek bana.
Ben bir çay içeyim
Zeyno çay içme, başka bir şey iç. Sağda soda, meyveli soda.
Karnım aç, hemen yiyorsun çayı.
Kahve. Tamam içme. Çay o zaman çay içme. Su iç.
Kahve.
Tamam sen su iç. Olmazsa sen.
Ben bir şey istemiyorum. Bir şey istemiyorum.
Tamam o zaman lokantaya gideceğiz. Biraz da biz lokantaya gideceğiz. Sıramızı bekliyor. Yemek yemeye gidiyor arkadaşlar. Söyleyecek bir şey yok şu an. Kamera uğrattım ya. Sen çek kısa, ben şey koyacağım.
Konuş konuş, dinliyorum ben seni.
Bir dakika.
Bol köpüklü kahven.
Evet, kahvemiz bol köpüklü bu arada.
Bol köpük ama gerçekten hayatımda gördüğüm en bol köpüklü kahve. Evet.
Bakın güzel.
Oo, şapur şupur. Bunun arkası İsmail Y K'ya koy, şapur şupur.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar sıradayım. Arka tarafta gördüğün gibi hep sıra. Ee, bir saat oldu. Normal saat ikide geldim. Ee, biz on ikide geldi dedi. Kapalı şu anda dedi. Daha açılmamış. Saat ikide açıldı dedi. Yemekler hazır değilmiş. Ee, şu anda yine biz geldi. Saat tam e, ikide geldi. Şu an yine sıradayım. Bakayım sırasını göstereceğim sıra. Arkadaşlar lokanta geldi. Lokantada şu anda bir sıradayım. Şöyle sıra dolu. Bakalım sıra bize ne zaman gelecek. Zeyn orada bekliyor. Şöyle bir sıramız var burada.
Şu an biz baştayız. İçeri dolu. İçeride bayağı kalabalık. Evet.
Nerede bizim chopstickler?
Şu an yemek siparişi verdi. Yemek gelecek.
Vermeyecek.
Zeyno eğitim alıyor. Kolalar geldi. Üç tane. Üç tane kola geldi. Sen nasıl yiyeceksin?
Gazı, gazı kaçacak, açma.
Roma sen ye bakın nasıl yiyeceksin?
Şöyle bir şey dur bakayım yapacağım inşallah. Bunu hiç kıpırdatma, tamam mı? Daha böyle şuradan oturttur elini. Bu şekilde. Hep bu parmak hareket edecek, anladın mı? Bunu hiç kıpırdatma. Bu hafif olduğu için şey oluyor biraz.
Bakayım Emine abla.
Dur dur.
<laughs> Ya.
O neydi kız? Ay niye öyle oldu? Dur. Bu o kadar kolay değil mi?
Karnı bakayım.
<laughs>
Ay. Sen en azından kaldırdın ama ben de onu da yapamadım.
Şey gibi çekiyor hani balık yakalarken leylekleri var ya. Onlar ağzına benziyor.
Dur lan, kim kaparsa o yiyecek. Dur. Aa, vallahi kaptım, ben bunu götüreceğim.
Ya.
Dur dur. Ne bu, sokum gibi lan bu? Çok acı. Oo, bayağı acı. Ben bunu böyle tutacağım da fotoğraf çekeceğim değil mi?
Söyle.
Hadi inşallah yakalarsın.
Nasıl çekeceğim fotoğraf ben bunu tutamam ki böyle.
Şunu al.
Allah Allah.
<laughs> Şunu al Emine abla.
Ya Roma sen öğrendi ha.
Ya ben yapamıyorum ya.
Artık altınları izleye izleye.
Aa, sinir oldum ya.
Heh.
Heh. Fotoğraf çeksin. Nasıl fotoğraf çekeceğim?
Nasıl Roma gel. Gel.
Yak yak.
Dur yiyeceğiz sıra sıra, sen bir ye.
Alabilsem alam alamıyorum.
Ha aldı.
Ana. Batırmasın olmuyor.
Aldın aldın. <laughs> Aldın ama batıramayacak galiba.
<laughs>
Şey o gibi ama.
Ha. <laughs> Evet arkadaşlar bu cezada bir eziyet. Roma kurtarmıyor Roma.
Kurtar beni.
Ay.
Ay mahvetti mantıyı.
Batırdı. Tutamıyorum ya. Şöyle yapsam.
Söyle bak.
Sen kaşıkla ye bu. Ya bu.
He.
Sen kaşıkla ye.
Gelmiyor, kayıyor kayıyor.
Kayıyorum.
At ağzına gitsin be ya.
Ay.
At ağzına at.
Annem kaldırmıyor be.
At ağzına.
Huylandım ya. <laughs> Ya bunlar derdi mi bu kadar yemiyor?
Hadi hadi ye ya, ben yemek yiyeceğim, yiyemiyorum senin yüzünden.
Pırasa lan bu.
Daha kimchi tatmadım ya.
Hmm.
Gelmiyor da.
Bu yeniyor mu? Şekil mi burada bu?
Bu ne ki?
Yeniyor. Yeniyordur herhalde bu da.
Ah.
Sekiz.
Bu ne be? Kız parçalıp yiyemez öyle, parçalama.
Ya ya.
Zor zor yaptım.
<laughs> Rüzgarın yaptın bakalım bir.
Bir kere de yakaladım ama. Hmm. Hmm. Wow, iyiymiş ha. Oo, çok iyi. Hmm, çok iyi bu ya. Oo, çok iyi. Mantı çok iyi. Bu senin değil mi? Hı hı.
E, mak makarna değil mi? Gelen makarna mı?
Pirinç keki. Yerken çektim Esra'yı.
Aa, <laughs> sıcak galiba.
Ben bir tane alacağım, dayanamadım ya. Ama alamıyorum.
Aa, yapıştı.
Aa! Allah'ım yarabbim yapış. Hemen tüküreyim soğuk. <laughs>
Sıcaktır ha.
Ya bunun bir numarası yok mu ya?
Şimdi alamıyorum. Arkadaşlar alışkın değilim bile yemeği. Yakaladım galiba.
Ay yakaladım vallahi, helal olsun.
Sıcak mı?
<laughs> Sıcak. Çok acı ya.
Biraz acı fazla ama ben pek beğenmedim. Bakalım kolay içeceğim.
Evet arkadaşlar, akşam yemeği yedi. Saat şu an dört oldu. ikide gitti, dörtte çıktı yemekte. Şu anda aşağı indim tabi, arabamız yok, servis etmeyince. E, terminale gidelim. Karşıda yüksek binalar var şöyle. Bakalım servis nerede kalacak, bizim alacak.
Amacımıza doğru gidiyoruz.
Şimdi arkadaşlar yemekten sonra bir yürüyüş yapalım dedi. Şöyle Bursa'da e, yürüyüşümüz, yoruldum. Yemekten sonra yemek ağır geldi biraz.
Biz nasıl mutluyuz, A V M'ye geldik Allah.
Nereye geldi Zeyno?
Yok A V M yok o zaman, A V M'lerde yok burada fazla. Bir tane A V M var.
Şu arka tarafta çok güzel daireler var. Şöyle sesin daireler. Çok hoşuma gidiyor o daireler. Güzel. Bir ara Bursa'ya geleceğim, Allah izin verirse burada bir daire çekeceğim.
Önceden şurada şu
Sur yapı şu bina. Şu karşı bina var ya.
kaydıraklara binmek.
Niye be?
Çekiyor mu?
Evet.
Arkadaşlar akşam oldu. Karnım çok aç bu arada. Ikea geldi. Ikea'da da böyle bir yemek seçti burada. Tabii bunlar tatlı aldılar. Ben de böyle bir yemek aldım. Kolamı aldım. Yemeği özlemişim.
Bir ara bozmuşlar diyordun. Düzeltmişler mi?
Bir ara, tabii bir ara zaman sık sık yedi geçen sene. Güzel. Bana bakar mısın? Tamam. Kapat o.
Güzel baksana. Ay, çok tatlı. Çok tatlı.
Şöyle ufak ufak bir çay bahçesi yapmışlar burada. Burada da bir çay bahçesi var yapmışlar. Sur yapı da şu karşı binalarda arkadaşlar. Kafe büyük bir şey yapmışlar. Kafe mi olacak ne olacak bilmiyorum. Gelecek kafe olacak burası.
Ne
Bir parka hiç girmedim biliyor musun?
Barış.
Hediye marka her yerde var be.
Ne yapıyorsun bakalım?
E ne yapalım? Ben sana anılarımı anlatıyorum. Yaşlandım artık ya. Anılar çok birikti. Daha hareket etsin. Bir tane Kore'si var. Orada koltuğa binip biniyordu. Oraya duruyordu.